Hadi Kadir, bunlar değerli mallar. Yüklenmeleri uzun sürer. Biz de yukarı çıkıp bir şeyler içelim.
Yok sağ olasın, vaktimiz yok. Bunları hava kararmadan uçağa yetiştirmem gerek.
Biliyor musun? Şu uçak işine gerçekten kafayı taktım.
Sana iki çanta dolusu para verdim. Artık kendine küçük bir jet alırsın ha. Ha, arada bir bizi de gezdirirsin.
Neden olmasın?
<laughs> Şimdi keyfim yerine geldi biliyor musun?
Hadi numara neydi?
Nereden bileyim abla?
Dur dur, hatırladım galiba. Alo, Memoli.
Değil mi?
Ne? Dallas Gıda Pazarı mı? Affedersiniz yanlış. Ay yanlış çevirdim, ne olacak şimdi?
Ya hadi abla ya, acele et ya hadi.
Dur dur.
Uyanacak şimdi ha.
Dur bir dakika. Şu numaraydı galiba, tamam.
Evlerinin önü boyalı direk, yerden yere vurdun sen beni felek.
Kesin lan. Sırası mı şimdi?
Ağam biz nereye gidiyoruz Allah aşkına ya?
Zeyno'yu kurtarmaya.
Nereye yani?
Bilmiyorum.
Nereye gidiyormuşuz? Bilmiyormuşuz. Ha. Lan biz bu arabayı niye takip ediyoruz Allah aşkına ya?
31 10'dan 22.50'ye. 31 10'dan 22.50'ye.
Bakalım. Dinliyoruz 31-10, tamam.
Komiserim olay yerine intikal etmek üzereyiz. Emirlerinizi bekliyoruz, tamam.
Bütün ekipler gelinceye kadar herkes pozisyonunu korusun, tamam.
Anlaşıldı komiserim. Tamam.
Benden emir almadan hiç kimse harekete geçmesin. Buna Memoli ve Cem de dahil, tamam. Boşuna konuşuyoruz ama neyse.
Boşuna konuşuyorlar ama. Hadi neyse.
Baba ne yapacağız şimdi?
Ne yapacağızı var mı? Gireceğiz içeri, hepsini paket yapıp çıkacağız.
Koskoca fabrikaya elimizi kolumuzu sallayarak girmeyi düşünmüyorsun herhalde, değil mi? Ya bu defa iş çok büyük baba. Koskoca bir ordu bekliyor bizi orada.
Çok eğleneceğiz Cem, çok eğleneceğiz. Bu kim şimdi ya?
Ver ver ben bakayım. Alo. Kim? Baba sağa çek istersen.
Kim arıyor?
Zeyno ile Belgin abla.
Ne? Alo. Alo Belgin abla, iyi misiniz?
İyiyiz, iyiyiz Memoli. Zeynep'le ben de iyiyiz.
Belgin abla, bize yerinizi tarif edebilir misiniz?
Bilmiyorum. Fabrika gibi bir yerdeyiz.
Fabrika mı? Doğru iz üstündeyiz Cem.
Bir şeyleri, birilerini bekliyoruz galiba.
Dayan Belgin abla, dayan. Bütün ekipleri oraya sevk ettik. Kurtaracağız sizi.
Memoli! Memoli!
Zeyno?
Hani her düştüğümde beni tutacaktın sen?
Merak etme köylü kızı. Gelip kurtaracağım seni, merak etme.
Memoli.
Efendim köylü kızı.
Gene başınızı belaya soktum. Kusura kalma, olur mu?
Önemli değil, sen iyisin ya, dayan ama kurtaracağım seni, söz.
Neyse kapamamız lazım şimdi. Hah.
Alo Zeynep, Zeynep. Kapattı. Ne gülüyorsun sen?
Güzin abla değilim ama bu aşk sevgi konularında bayağı bilgim var da ona seviniyorum.
He, çok komik.
Komik olsun diye söylemedim ki.
Hadi bin bir an evvel, hadi Cem.
Zeynep, şimdi de telefonu geri koymamız lazım.
Abla benim kalbim dayanmaz buna artık.
Adam uyanıp telefonu bulamayınca ne yapacağız?
Ha, ha, ama.
Alo. Yanlış numara dedik ya kardeşim ya. Siz de uslu uslu oturuyorsunuz değil mi orada?
Hı hı.
Aferin, aferin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.